Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber peynirli börek yapacağız. Kolay, pratik bir tarif. Hemen yoğurma kabıma yoğurdumun, bakın şöyle sulu kısmından bir su bardağı yoğurt alıyorum. Aynı bardakla yarım su bardağı da su ilavesi yapıyorum. Kişi sayısına göre suyu bir su bardağı olarak ilave yapıp artırabilirsiniz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen unumu ilave yapmaya başlayacağım. Yumurta kullanmıyoruz. Şöyle iki bir miktar unumu ilave ettikten sonra bir buçuk çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu ilave yapacağım. Şöyle biraz daha ilave yaptım. Dolu dolu olsun. Ve unumu tekrardan ilave yaparak yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Çok ele yapışmayan bir hamur olacak. Hamurumu toparladım. Şimdi tezgahıma alacağım. Bakın bu kıvamda olması gerekiyor. Çok cıvık, çok da katı bir hamur olmasın. Orta yumuşaklıkta bir hamur olsun. Evet, hamurumu toparladım. Şöyle de göstermek istiyorum. Hiç dinlen, mayalanmasını beklemeyeceğiz. Dinlendirmeyeceğiz. Tabii maya kullanmadık ve hemen açmaya başlayacağız. Çok az şöyle bir un serpiştiriyorum ve hamurumu tezgahıma alıyorum. İkiye kesiyorum. Üzerine yeniden şöyle un serpiştiriyorum ve açmaya başlıyorum. Evet, hamurumu açtım. Şöyle inceliğini de gösteriyorum istiyorum. Açabildiğiniz kadar ince açın. Şimdi şöyle bir kapak yardımıyla kesiyorum. Tek tek uğraşmayacağız. Daha küçük bir kapağınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Çaydanlık kapağıyla da olur. Evet, hemen üzerine dilediğiniz peyniri ilave yapabilirsiniz. Lor olur, çökelek olur. Ben şöyle çökelek kullanacağım. Yarı kısmına koyduktan sonra diğerinin üzerine kapatacağım. Bu şekilde tek tek uğraşmadan daha düzgün bir şekilde böreklerinizi hazırlamış olursunuz. Parçaları toplayacağım. Diğer hamurumla onları da açacağım ve böreklerimi kızartmaya şimdi geçeceğim. Sonrasında ben devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, yağımızı kızdırdık. Kızgın yağ içerisine böreklerimi bırakıyorum. Kontrol edip şöyle çeviriyorum. Bakın puf puf böreklerimiz çok güzel bir şekilde kabardı. Kızaran böreklerimi hemen tavadan alıyorum. Kağıt sermiş olduğum, mutfak peçetesi sermiş olduğum servis tabağıma alıyorum. Bakın şöyle de göstereyim. Hemen yenilerine ilave yaparak bu şekilde böreklerimi kızartıyorum. Evet arkadaşlar, böreklerim servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi pofutuk pofutuk çok da güzel oldular. Gerçekten kahvaltıya yapılabilecek en güzel tarif diyebilirim. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.